Sıra sende on dokuz arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. beşte üçü otuz olan sayının onda yedisi kaçtır arkadaşlar? İlk önce şöyle beşte üçü otuz mu? Bakın burası değil. beşte üçü yani şu gitti. Burası otuz. Her birim e, on olmak zorunda. Tamamı elli. Doğru mu arkadaşlar? elli. ellinin onda yedisi. elliyi ona bölelim. beş. yedi ile çarpalım. otuz beş. Bitti. Ben şimdi ne anlatayım size? Hadi çizelim arkadaşlar. beşte üçü otuzmuş. Yani bir bütünü ben beşe bölmüşüm. beşte üçü otuz imiş. Yani şurası otuz ise ben şuraya otuz yazacağım, pardon. otuzumu yazayım. Her kutucuk, buradaki her birim nedir arkadaşlar? Tabii ki otuzu üçe bölüyorum, ondur. E, tamamını sorarsa beş çarpı, bakın yine <laughs> yanlış yazacaktım. beş çarpı on eşittir elli. Şimdi ellinin de onda yedisini soruyor. elliyi ona bölmek, kapat sıfırını beş. yedi ile çarp otuz beş. Şimdi bunu da uzun uzun yapmayayım değil mi arkadaşım? Haydi bakalım. Diğer soruyla görüşelim. Ve doğru cevabım Ceyhan ve Ceyhan tabii ki arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. yirmi ile görüşelim.